Barista nedir?
Barista kahve bilgisi olan, çekirdek bilgisi olan, kahve yapabilen, bunlara hakim bir çalışan.
Barista müşterilerin girdikleri zaman modunu anlamak, kahvesini bilmek. O adam bize gelip para harcıyor. Bu adamın harcadığı parayı adamı mutlu yapmamız lazım. Sadece kahveyle değil bu. Servisinizle, konuşmanızla. Evet? Güler yüzle. Güler yüz çok önemli. Birisi girdiği zaman adam belki mutsuz giriyor ve mutsuz insanlar görmek istemez. Benim dükkanlarımın hepsinde, siz de biliyorsunuz bunu. Girdiğiniz zaman bütün elemanlar güler yüzle karşılar. Konuşmaları güler yüzlüdür, devamlı. Bu çok önemli bir şey. Ha? Sadece kahve yapmıyorsunuz burada. Markanın temsilcisiniz bir defa. Yani girdikleri zaman baristaya bakıyor kahve için. Ve o içeceği kahveyi sizden bekliyor. Onun için yapacağınız kahveyi sanki kendinize yapıyorsunuz. Yani en iyisini çıkaracaksın müşteriye. Ya, yol kesmek yok, çabuk yapmak yok. Hızlı yapıp en iyisini çıkartmak ve tutkuyla yapmak çok çok önemli bir şey. Ya baristalık sadece kahveyle değil. Ben burada çok barista tanıdım. Ya diyor ben baristayım, makinenin etrafından başka yere gitmiyor. Düğmeye basıyor, bir tane kahve yapıyor. Bütün amacı bir latte art koymak. Ama kahveyi soruyorsun, hangi çekirdeği kullandığını bilmeyenler var. Bunlar çok önemli. Onun için ben size diyorum ki barista sadece kahve yapan değildir. Baristanın kahveden anlaması lazım. Müşterinin damak tadında müşterinin ne beklediğini bilmesi lazım. Konuşurken. Yani müşteri sizden mesela demleme bir kahve isteyecek. Bu demleme kahvenin adamı diyemezsiniz ki tamam ben sana bir tane Guatemala yapayım veya Kolombiya yapayım. Belki beğenmeyecek. Onu konuşarak onu çekeceksiniz. Adamdan anlayacaksınız. Ne istediğini anlayacaksınız. Yani ona göre bir tavsiye edeceksiniz adama. Yani bütün gün içebilecek filtre kahvelerimiz var. Ya da çok sert filtre kahvelerimiz var. Onun için damak tatları çok önemli burada. Herkesin değişiktir. Ya. Bunu öğrendikten sonra müşteriyle zaten bir raporunuz olacak. Ondan sonra bu adam devamlı gelecek. Müşteriyi tutmak önemli. Bir defa gelmesinden değil. Ama müşteriyi tutmak nasıl tutacağınız? İyi servis vereceksin. En iyi istediği kahveyi yapacaksın. Güler yüz olacaksın. Sohbet önemlidir ama sohbet yaparken işinizi durduramazsınız. Yani adamın yanında 2-3 kişi bekliyor, sen sohbete girmişsin. Bu çok yanlış bir şey. Kahveni yaparken tabii sohbetini yap. Kahvesini verdiğin zaman parasını kasada ödemiş veya ödeyecek sana al. İyi günler, teşekkür ederim, bay bay. Okay? Bunlar çok önemli şeyler. Sadece kahve yapmaktan bitmiyor. Baristanın işi çok önemli. Şey gibi bir kafeye girdiğin zaman ilk seninle temasa geçen elemanımız gibi. Hostes olabilir, host olabilir, garsonlardan bir tanesi, servis elemanlarımızdan bir tanesi, bulaşıkçı bile belki dışarıda duruyor o anda. Müşteri geldi, ona hoş geldiniz, güler yüzle. Bunlar çok önemli şeyler. Yani onun için baristalığı şey düşünmeyin. Sadece ben kahve yapıyorum, işim bitti, öyle bir şey yok.
Şimdi baristaların bir tık ne yapması gereken olduklarını konuştuk. Ama bunun dışında makinenin arkasında ne yapacaksın? Yani şu anda biz La Marzocco'larla çalışıyoruz biliyorsunuz. Eğitiminiz de orada geçiyor. En önemli şey bir baristanın yapacağı sabahları biliyorsunuz ama bunu ben söyleyeceğim ki kafanıza iyice girsin bu. En önemli şey değirmeninle makinenin kalibrasyonunu yapmanız ve akacak shot'ınıza extraction dediğimiz akarken bakıp bunu anlamanız lazım ve tadına bakmanız lazım. Makineyi temizliyoruz ya akşamları. Ondan sonra sabahları siz tekrar sezonlamak, sezon değildir de tadını tekrar kahveye geçirmek için iki tane kahve yapıyorsunuz. Atıyoruz o kahveleri ki temizlik, toz tadı gelmesin içinde. Bunu yaparken bakmanız lazım zaten kahveye. Akışına bakmanız lazım, saniyesine bakman lazım. Ondan sonra temizledikten sonra bir tane yapacağınız kendiniz tadına bakacaksın. Bak akışı çok güzel olabilir. Kendi gözünden baktığın zaman çok güzel kahve bakıyor. Bunda hiçbir problem yok. Öyle bir şey yok. Tadına bakacaksın. Yani kahveyi sevmiyorsan yanlış iştesin zaten. Makinenizin temizliği çok önemli. Sadece makinenin içini konuşmuyoruz. Bak makine, La Marzocco makineniz dışında ben buna baktığım zaman parmak izleri görüyorum. Bunu görmek istemiyorum dükkanda. Ben dükkana girdiğim zaman makinenin pırıl pırıl olmasını istiyorum. Buhar çubuklarınızın tertemiz. 3 tane beziniz var. Okay? Bir tanesi çubuk için. Şimdi çubukla kullandığınız bezi yeri silersen veya bench'ini silersen ne olacak? Oradaki kahveleri sileceksin. Ondan sonra buhar çubuğuna geçireceksin bunu. Bunlar yapılmaz dükkanda. Ve girdiğim zaman ilk baktığım şey nedir benim makinede? Barista olarak bunu bilmeniz lazım. Bana çalışanların hepsi biliyor. Siz birkaç defa çalıştınız, bilmeniz lazım. İlk baktığım şey buhar çubuğu. Onun üstünde ben biraz süt gördüğüm zaman ben o dükkandan kahve almam. Çünkü onu temizlemiyorsa neler yapmıyordur. Şey bir saniyelik iş biliyorsunuz ya. Açıyorsun, bittiği zaman siliyorsun, bir açıyorsun. Yani en fazla tutsa tutsa 5 saniye 6 saniyesini alacak. Bunu birisi yapamazsa dükkanda ben o dükkandan kahve içmem. Makinenin derecesine bakmanız lazım. Bazen kendi kendine bir tık yükselebilir. Bizim dereceleri biliyorsunuz. Bizim kahvelerimiz %100 Arabica, bir de pure kahve ve iyi bir kahve olduğu için sıcak dereceye geçirirseniz o kahveyi yakacağız. Ve müşteriye bunu vermek istemiyorum ben. En iyi kahveyi servis etmek istiyorum. Onun için derecesi çok önemli makinenin. Yani bizim kahveler 90, 91, 91,5 arasında group head'lerin sıcaklığı. 93'te yapmayız. Yani yurt dışından gelen kahveler olursa içinde başka kahveler var. Yani Robusta karışımı olabilirse bir tık daha sıcaktan yaparız ki kahvenin extraction'ı düzgün olsun. Ama %100 Arabica kullanıyoruz. En iyi kahveleri seçiyoruz. Hele kendi dükkanlarımızda. Onun için 91, 91,5 maksimum bizde derecesi. Ama şanslıyız çünkü La Marzocco'nun kendi kafalarını da ayarlayabiliyoruz. Ha, biliyorsunuz bizim dükkanlarda iki tane değirmen çalıştırırız. Bir tanesi espressolar için, bir tane americanolar için, bir tanesi sütlü kahveler için.
Yani bana dükkana gelip Nescafe isteyenler oluyordu. Adamın istediği günün sonunda sütlü kahve. Ha? Ama bilmemiş, içmemiş, içiyor, gelmek istiyor, Nescafe soruyor. Bunu siz düzelteceksiniz. Nescafe instant kahvedir. Bizimki espresso kahvelerle yapılır. Onun için ben size bir kahve yapayım, bunun tadına bakın. İkinci şey, baristalık sadece makinede değil ama mesela müşterimiz geldi, her gün geliyor. Adam her gün americano içiyor veya sütlü kahve diyelim, americano demeyelim. Sütlü kahve içiyor ama latte içiyor. Ya ben olsam 2 haftadan sonra abi derim başka bir şey dene ya. Çok güzel kahvelerimiz var. Sütlü de yaparım sana, çikolatalı yapayım, başka tatları yapayım, çay latte ile espressoyu karıştırayım. Bir şey dene. Damak tadınız böyle gelişir. Ha? Siz de bunları yapmanız lazım. Zaten bütün menüde olan şeyleri deneyeceksiniz. Siz bilmezseniz siz satamazsınız bunu. Ha? Birisi geldiği zaman ben çay latte istiyorum. Sizin çay latteniz nasıl? İçmiyorsan, bilmiyorsan söyleyemezsin. Belki dersin ki çok en iyisi bizde. Öyle bir şey yok zaten. En iyisi kimseye söylenmez. Ama mesela çay latte istedi. Adama anlatamazsan içinde ne var, satamazsın. Veya adama dersin ki en iyisi bizde, en iyi çay latte. Adama veriyorsun, belki zencefili çok fazla, içinde başka bir tane tarçın değil de karanfil miydi? Ha, karanfili çok fazla olabilir. Belki o adam onu sevmez. Ama bunu içmediyseniz bilmeyeceksiniz. Ha? Bize son gelen çay latte, yaptığımız çay latte biraz fazla zencefilliydi. Ama tadına baktım, onun dengesini yaptık, zencefilini biraz düşürdük. Tadı çok güzel oldu ama denemezsek bilmeyeceğiz. Sıcak çikolatalar gibi biz şu anda kaç defa yaptık, kendi çikolatalarımızı çıkartıyoruz sıcak çikolata olarak. Kaç defa yaptık, denedik. Sonunda 2-3 gün evvel tutturabildik. Ama bir aydır değişik çikolatalar deniyoruz yapmak için. En iyi sıcak çikolatayı. En iyi dediğim yani benim damak tadıma uyan. Benim zaten uzmanlığım hem kahvede hem baristalıkta, yani eğitimlerde, bir de tadımda. Tadım uzmanı diye geçiyor bazı yerlerde. Tadım uzmanı çünkü 40 senedir yaptığım bir şey. Damak tadım alışmış bunlara. Önemli şeyler. Ebru'cum.
Peki müşteri her zaman haklı mıdır?
<laughs> Tam adamına soruyorsun. Ya aslında şeye bakarsan, dünya standartlarına bakarsan bir yemek sektöründe veya kafe sektöründe, bar sektöründe müşteri her zaman haklıdır diye bir söz var. Müşteri mutlu değilse yenisini yapacaksınız. Onu da istemiyorsa parasını almayacaksınız. Çok basit bir şey bu. Ama adam orada abartırsa, bağırmaya başlarsa, uzatırsa haklı değil.